Herkese merhabalar. Bugün sizlere şöyle kısaca bir Access'in harika bir cümlesiyle başlamak istiyorum güne. Güne başlamanızı ve devam etmenizi istiyorum arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz her şey yargılardan oluşuyor ve Access'in harika, inanılmaz derecede çok güzel cümleleri ve prosesleri var. Access otuz iki tane aslında zihindeki bu barlar var biliyorsunuz. Barların içindeki enerjiyi boşaltan muazzam bir teknik. Yargılamayı durdurur, zihindeki bütün tıkanıklıkları ve zihindeki bütün olumsuz duyguları, iyi, kötü, çirkin, doğru, yanlış dediğimiz birçok yargımız var. Bunlardan bizim uzaklaşmamızı sağlar. O zaman gelin şöyle güzel bir mantrayla devam edelim bugüne. O yüzden şöyle kısa bir canlı yayın yapmak istedim. Hep beraber söyleyelim mi? Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ve hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ne zaman hayatınızın size kolaylıkla gelmeyeceğine inandınız, bununla ilgili var olan her şeyin yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet, sizler de P O C and P O D diyebilirsiniz. Bizler uzun temizleme cümlesini eğitimde öğretiyoruz. O yüzden sizler de eğer kafanızda tıkanıklıklar yaşıyorsanız, gerçekten zihninizde çeşitli şekilde böyle hiç durmayan bir zihin sesi varsa, o zaman belki de fark ettiğiniz şeyleri, bildiğiniz şeyleri belki bilmiyorsunuz ya da bildiğiniz şeyleri uygulayamıyorsunuz. Bazen çöpleri atmak gerekir bilirsiniz. Çok kaldığı zaman kokar ve blokajlar yaratır. İşte bu şekilde bir sürü blokajımız var. Bizler çoğu zaman hayatın bize kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla geleceğine inanmayız. Ne zaman birisi bir şeyin kolay olduğunu söylese, hayır, daha fazla zorlaştırırız. Çünkü biz her şeyin zor olduğuna inandık. Peki her şeyin zor olduğuna ve her şeyin sadece zorluklarla elde edileceğine dair tüm bakış açılarınızın yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet, iptal ediyorum. Right and good, bad, bad, butonlar, şöyle, poison and poison. Evet, kaç tane hayatınızda sınırlandırıcı ve çeldirici implant kullanıyorsunuz? Kaç tane şeyde yargınız var? Tam bir şey yapacakken, kolay yapacakken, kolay para kazanacakken ya da bir şeyi kolay elde edecekken kaç tane iç sesiniz size engel oldu? Hayır, çok zor kazanılırsa para iyidir. Çok zor bir şey yapılırsa güzel olur. Her şeyin kolaylığı vardır ve biz her şeyin zorunu seçmeye doğru programlanmışız. İşte çünkü e, sadece biz değil, dışarıdan sünger boblar gibiyiz. Hatta o kadar ilginç bir şey söyleyeceğim ki mesela gün içinde konuştuğunuz bir laf ya da izlediğiniz bir filmi, değil mi? En aslında bu bilinçaltını nasıl alıp kabul ettiğini görmek için, Sünger Bob olduğumuzu görmek için rüyalarımıza bakın. Örneğin izlediğiniz bir filmi gece uyuduğunuzda rüyanızda görüyorsunuz değil mi? Ve sanki olmuş gibi, orada bir aldatma varsa sanki sizi de aldatmış ya da aldatılmış gibi hissediyorsunuz. Bunun sebebi çünkü bunu Sünger Bob gibi alıp çektiniz. Peki düşüncelerinizin kaçı size ait sizce? yüzde doksan sekizine varanı başkalarına ait desem?
Bars gibi elimizde harika aslında bir muhteşem bir prosesler kümesi var. Harika bir teknik. Sadece uzanıyorsunuz ve aklınızdaki bütün olumsuz duygu ve düşünce kalıplarından uzaklaşıyorsunuz. Ney neye göre iyi, ney neye göre doğru, ney neye göre çirkin, ney neye göre hatalı. Her şeyi biz kendi kafamıza göre yargılamıyor muyuz? E hadi yargılarımızın ötesine geçelim. Bol bol söyleyin sabah, öğle, akşam. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ve ne zaman neşeli birini görseniz, aa sen ne kullandın? Sen sana böyle ne bu kadar şey geldi? Sen ne içiyorsun demediler mi? Neşeli olmak hep ayıp değil miydi? Neşeli olmak hep günah ya da kötü değil miydi? Ne zaman neşeli olup bir yerde gülsek sus demediler mi? Peki neşeli olmamıza kaç tane engelle yaşıyoruz? Bunların hepsini iptal edelim mi? Evet, P O C and P O D. P O C and P O D yıkım yaratım noktası, bir dino, bundan daha iyi nasıl olur? Ve bundan daha ötesi için mutlaka arkadaşlar tabii eğitim alın. E, her şeyin daha ötesi var. Bir şey gördüğünüz zaman e, örneğin bir şey yediniz ve çok güzel ve sorun. Evet çok güzel, teşekkür ederim ama bundan daha iyi nasıl olur deyin içinizden. Biri size bir şey söylediğinde sizi yargıladığını hissediyorsanız teşekkür ederim, İlginç bakış açısı deyin içinizden. O kadar çok ilginç bakış açıları var ki herkes bir konu hakkında fikir sahibi. Onları sürekli olarak almaya, işte işlemeye, düşünmeye, algılamaya çalıştıkça kendimize nasıl ziyan ediyoruz değil mi? O bana acaba ne dedi? Acaba o bana ne söyledi? İşte Access Bars zaten bilince erişim demek. O yüzden Bars sistemini mutlaka tanıyın. Bars prosesleriyle tanışın. Mutlaka hayatınızda en az bir kere bile olsa Access Bars almadıysanız çok şey kaybettiniz. O yüzden e, bir kere Bars'a olan yargılarınızı da bir bırakın. Biri size şunu söylese, yatacaksın ve ben senin kafandaki bütün o olumsuzlukları, o sıkışmışlıkları, yargıları bir temizleyeceğim. Temizlemeye çalışacağım. Bundan daha iyi nasıl olur? Her şey bir soruyla başladı. O zaman siz de sorun. Hayatımın bugün neye benzemesini isterdim? Bu Bars eğitimlerini alırsam hayatım neye benzer? Ben kimim? Ve beni başka hangi maceralar bekliyor? Kendim olabilseydim bugün kim olurdum? Kendim olmama engel her şeyi artık bırakmam için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Benim kendimle ilgili bilmediğim yeteneklerim neler? Ben aslında kimim? Hadi hepsi burada. Hadi gelin. Gelin beraberce bütün kafanızdaki soruları şöyle bir konuşalım ve hepsinden uzaklaşalım. Çünkü aslında hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ha, ihtişam demişken ihtişamı da bir konuşalım. Ne zaman biri çok güzel olsa, pullu pullu giyinse, renkli renkli giyinse ne dedik? Vay, çok fazla abartı değil mi?
Ya hayatın tamamı bir abartı olsaydı? Ya zaten hayatın kendisi bir abartı olsaydı? Ya siz neşenin kaynağı olsaydınız? Ya siz kolaylığın kaynağı olsaydınız? Her şey kolayca gelseydi. Onun için yaşamıyor muyuz? <sighs> Peki, hayatın tümünün, tekrar söylüyorum, kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmeyeceğine inandığınız, bu oyuna inandırıldığınız her şeyin yıkıp yaratımı iptal ederim mi? Evet, Pokemon diyebilirsiniz. Sizler, seni, sizi sınırlandıran kaç tane kök inanç, kaç tane kısıtlayıcı düşünceye sahipsiniz? Karınca örneğine bakın. Karıncaların etrafını tebeşirle çizdiğinizde neler oluyor? O sınırların ötesine geçemiyor, değil mi? Kaç kez paylaştık Bars eğitimi, kaç kez paylaştık Bars seanslarına gelin diye. Sizi burada sınırlandıran şey neydi? Çok kolaylıkla iyi olmayı mı reddettiniz? Yoksa iyi olmak çok mu zordu? Yoksa böyle şeylerle iyi olunmaza mı inandınız? Kaç tane kök inanca sahipsiniz? Hadi gelin bunlar ve daha fazlası için bol bol soru soralım. Ben kimim? Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatımın daha iyi bir yere benzemesi için başka hangi olasılıklar mevcut? Bugün mucizenin ta kendisi olmam için başka neler mümkün? Paraya kolayca, neşeyle, sevgiyle kavuşabilmem için görmediğim, bilmediğim hangi olasılıklar mevcut? Ben aslında kimim? Ve beni başka hangi mucizeler ve sürprizler bekliyor? Bugün mucizenin ve sürprizin kendi olabilmem için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Hadi evren, bana bugün güzelliğimi, muhteşemliğimi ve ihtişamımı göster. Başarısız olmayacağımı bilseydim bugün neyi seçerdim? Kim olurdum? Ve daha fazlası alan açmak için mutlaka en yakındaki Bars eğitimimize sizi bekliyoruz. Arayın, talep edin ve hayatınızın nasıl değiştiğini ve nasıl kolaylaştığını görün. Sınav kaygıları, performans arttırma, depresyon, stres sorunları, obezite vesaire daha daha çok konuda. Hadi gelin artık hayatın tümü size de kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Birçok şeyin zor olduğuna inandığınız bütün kalıpların yıkıp yaratımını tamamen iptal edelim. Evet. Bizi sınırlandıran gerçekler, aslında bizim kim olmamızı engelleyen gerçekler bugün bizi başkalaştırmadı mı? Bugün bizi yapamayacağımıza inandıran şeyler yüzünden birçok şey erteledik, değil mi?
O yüzden kafanızdaki bütün sorular sadece çöplerden ibaret. beş on bin yıllık kayıtı temizleyen bir şeyden bahsediyorum size. Ve geldiğinizde bir seans bile aldığınızda vay be beni artık aynı şekilde etkilemiyor diyeceksiniz. Biliyorsunuz farklı tekniklerde uyguluyorum. Bars'ı da mutlaka deneyin. Bars eğitimi mutlaka alın. Bir günde uygulayıcı olabiliyorsunuz. Wow, ne kadar mümkün olmayan bir şeyden bahsediyorsunuz. Bir günde eğitici, bir günde uygulayıcı mı olunuyormuş? Evet. Yine her şeyin kolayca olduğuna inanmadığınız her şeyi iptal eder misiniz? Bir yerden bir miras kalıyor. Ee, bir yerden para kazanıyorsunuz. Ama siz paranın bir anda gelmeyeceğine inandınız. Bu bugün şu an açtığım canlı yayın bile on dakika gecikecek bir danışanımın size hediyesi. Biliyorsunuz çok yoğunum. O yüzden bu hediyeyi alıp kabul etmeniz için neler mümkün? Siz sürekli bir ben kimim ve kendim olsaydım kim olurdum deyin bakalım neler olacak? Bir karar mı vermek istiyorsunuz? Bugün bir şey mi almak istiyorsunuz ama gözünüzde büyüyor mu? O zaman bu bana ağır mı hafif mi diye sorun. Daha iyi yapabilmek için hadi siz de eğitimlere gelin, seanslara gelin. Bir kere bile olsa. Hayatınızda bir kere bile olsa bir seans deneyin. Yakında hediyelendirmelerle de sizlerle olacağız. Merhaba. Evet, hepinizi çok çok seviyorum. İnşallah en kısa sürede buna siz de inanmaya başlayacaksınız ve beyniniz bunu gerçekleştirecek. Hadi sabah, öğle, akşam başlayalım ve her dediğimizde lütfen buraya da yazalım mı? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. İhtişamınız bol olsun, neşeniz bol olsun. Hiç kimseyi ama hiç kimseyi hayatınızı mahvedecek duruma getirtmeyin. Bunu eğer size yapıyorsa bugün kendiniz sorun. Ben bundan kurtulmak için neyi görebilirim? Ne olabilirim? Ben de seni çok seviyorum. Başka hangi olasılıklar mevcut? Görmediğim neyi biliyorum, görüyorum ya da bilmediğim neyi biliyorum? Sorun. Evrenden talep edin, seçin ve seçtiğiniz her şey size gelecektir. Lütfen seçin. Sadece seçmek yetiyor mu hocam? Hayır, yetmiyor. Seçmenin yerine bir de yanına, yanına diyelim. Bir de lütfen adım atmayı katın. Seçtiğiniz şeyde net olun. Bunu almam için yüz bin lira lazım demeyin. Bunu almam için sonsuz olasılıklar neler? Bunu almam için evrenden bana hangi hediyeler gelebilir ve ben bunu alıp kabul edebilirim? Bunu alamamamın altında alıp kabul edemediğim başka hangi gerçekler var? Ben kimim? Bol bol soru sorun. Sorular güçlendirir, cevaplar güçsüzleştirir. Her soru sorduğunda beyin sağ sol loblarını çalıştırır. Cevabı bulmak için size doğru cevapları getirir. Soru sorup işte ben e, bir yıl içinde hayatım neye benzerdi diye sorduğumda şurada şu plazada müdür olurdum demeyin. Nereden biliyorsunuz başka bir şeyin size iyi gelmeyeceğini?
Diyorum ya, kaç tane iyi ve kötü tanımınız var. Kaç tane yargı kullanıyorsunuz. Ajandalar dolu. Bir, bir şey konuşacaksınız eşinizle, bir anda aklınıza bir fikir geliyor. O bana zaten öyle diyecek. E kaç tane yargın var eşinle ilgili de bugün sana öyle davranıyor. O zaman tüm yargılarını da yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Hadi bakalım Pokemon. Hayatımın daha güzel bir yer olması için ben ne yapabilirim? Neyi görebilirim? Neyi alıp kabul edebilirim? Bana insanların varlığının hediyesi nedir? Kötü bir şey de yaşasam bunun hediyesi nedir? Ya siz bir hediye olduğunuzu alıp kabul etseydiniz? Hadi bunu bol bol izleyip uygulayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Hayatın tümünün size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesi için bunu buzdolabınıza yapıştırın, telefonunuzun ekranına yapıştırın ve gözünüzün önüne sabah kalktığınız yere de yapıştırın. Mantramızı sürekli söyleyelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Siz de bunlardan faydalanmasını istiyorsanız arkadaşlarınızı lütfen bu Instagram hesabından da bilgilendirin. Ayrıca beni Nim Özkan ve diğer dallarımda da E F T uzmanı biliyorsunuz diğer e, hesabımda. Oradan da takip edebilirsiniz. Bidino, yani bundan daha iyi nasıl olur? Ve olurum ve başka hangi olasılıklar mevcut? Hadi bakalım evren bize bugün mucizelerini göster. Görüşürüz.